Denizin kıyısında bir limana vardılar. Bindiler bir gemiye, çıktılar sefere. Gemi denizin tam ortasına geldiğinde Hazreti Hızır elindeki çiviyle geminin tabanını yaraladı. Hazreti Musa korkup "Ne yapıyorsun? Hepimiz boğulacağız senin yüzünden" diyerek itiraz etti. Hızır hiç kızmadı, hiç öfkelenmedi. Sadece "Ben sana sabredemezsin demedim mi?" diye sordu. Mahcup olan Hazreti Musa ise af diledi. Gemi tamir için ilk limana yanaşınca indiler gemiden. Az gitmişlerdi ki yol kenarında oynayan bir çocuk gördüler. Hazreti Hızır kolundan yakalayıp bir anda öldürüverdi çocuğu. Hazreti Musa sessiz kalamadı günahsız bir çocuğun ölümüne. Sözünü unuttu ve karşı durdu Hızır'a. Hazreti Hızır gene sakince, "Ben yaptıklarıma tahammül edemezsin.